Değerli dava arkadaşlarım, basınımızın güzide temsilcileri, 28. dönem milletvekilliği aday adayı tanıtma toplantısına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sözlerime başlamadan önce 6 Şubat tarihinde asrın felaketi olarak nitelendirilen ve 11 ilimizi kapsayan acı bir felaketle karşı karşıya kaldık. Bu deprem felaketinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara acil şifalar diliyorum ve sağ kalanlara da bundan sonraki hayatlarında huzur ve mutluluk diliyorum. İnşallah ata topraklarına, ata miraslarına, baba ocaklarına en kısa sürede dönerler ve yaşamlarına eskisi gibi devam ederler. Ülkemiz, Cumhuriyetimizin 100. yılında Genel Başkanımız Doktor Devlet Bahçeli'nin dediği üzere 2023 bölgesinde lider ülke Türkiye olma yolunda emin adımlarla ilerlemektedir. Genel merkezimiz aday adaylarıyla dolup taşmakta ve milletimizin Milliyetçi Hareket Partisi'ne olan güveni her geçen gün artmaktadır. Milliyetçi Hareket Partisi 28. dönem milletvekili seçimlerinde vatandaşlarımızın, seçmenlerimizin vicdani iradesiyle vereceği oylarla yüksek oranda milletvekili çıkararak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde büyük bir güçle temsil edilecektir. Değerli dava arkadaşlarım, kıymetli misafirler, şehrimizde ve tüm Türkiye'de liyakatli, çevresinde sevilen, sayılan ve vatandaşa üst pencereden bakmayan kişilerin seçilmesiyle Milliyetçi Hareket Partisi gerektiği yerlere ulaşacaktır. Sandıkta ve her yerde, her zaman, her şartta tüm dava arkadaşlarım Milliyetçi Hareket Partisi'ni her zaman, her şartta destekleyeceğine inancım tamdır. Bu vesileyle tüm katılımcılara saygılarımı sunuyorum. Hepiniz Allah'a emanet olunuz diyorum ve sözü Çorlu'muzda, şehrimizde ve ülkemizdeki Milliyetçi Hareket Partisi'nin her noktasında en iyi şekilde temsil eden, oda başkanlığı yapan, esnafımız tarafından da sevilen, esnafımızı Çorlu'da en iyi yerlere çıkarmaya çalışan Milliyetçi Hareket Partisi 28. dönem aday adayımız Murat Turna'ya bırakmak istiyorum. Buyurun başkanım.
Teşekkür ederim başkanım. Kıymetli basın mensuplarımız, değerli hemşehrilerim ve dava arkadaşlarım. Her biriniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Başta ülkemizin kurucusu Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere aziz vatanımız, milletimiz için canlarını vermiş tüm şehitlerimizi, ebediyete irtihal etmiş olan gazilerimizi, vatanımıza hizmet etmiş, emeği geçmiş devlet büyüklerimizi rahmet ve minnetle anıyorum. Ayrıca geçtiğimiz günlerde üst üste yaşadığımız 11 ilimizi yerle yeksan eden, asrın felaketi olarak tarihe geçen depremlerde ve yaşanan sel felaketinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralananlara acil şifalar, yakınlarına ise sabır ve güç kuvvet diliyorum. Mensubu olmaktan her zaman onur ve gurur duyduğum Milliyetçi Hareket Partimizde 2012-2017 yılları arasında Çorlu İlçe Başkan Yardımcılığı, 2017-2021 yılları arasında Tekirdağ İl Başkan Yardımcılığı ve 18 Mart 2021 tarihinde gerçekleşen 13. Olağan Büyük Kurultayımızda Bilge Liderimiz, Genel Başkanımız Sayın Doktor Devlet Bahçeli Beyefendi'nin tensip ve talimatları ile Merkez Yönetim Kurulu üyeliği görevine getirildim. Bilge liderimizin önce ülkem ve milletim, sonra partim ve ben şiarıyla Türkiye yüzyılı vizyonuyla Tekirdağ'ımıza, vatanımıza, milletimize hizmet etmek amacıyla 14 Mayıs 2023'te yapılacak olan 28. dönem milletvekili seçimleri için aday adaylık başvurumu bilge liderimiz Devlet Bahçeli Beyefendi'nin hayır dualarını alarak yapmış bulunmaktayım. Genel Başkanımızın takdirleri doğrultusunda ilimize ve ülkemize hizmete hazırım. Allah mahcup etmesin. Bu ülkenin ay yıldızlı bayrak sevdalıları olarak bizler her zaman dava adamı olduk. Bundan sonra da bu çizgide yürümeye devam edeceğiz. 14 Mayıs'ta sadece bir seçim yapılmayacağını, aynı zamanda ülkemizin gelecek yüzyılının da oylanacağını biliyoruz. Bu düşünceyle liderimiz Sayın Doktor Devlet Bahçeli Bey'in gösterdiği yolda mücadelemize devam edeceğiz. Teşkilatımızın emrinde bize ne görev verilirse ülkücü ahlakla en iyi şekilde yerine getirmenin çabası içerisinde olacağım. Ben Çorlu'da doğdum. Çorlu'da büyüdüm. Çorlu'nun bir evladıyım. Çorlu için elimi taşın altına koymaktan hiçbir zaman çekinmedim. Bundan sonra da çekinmeyeceğim. Görev verildiği takdirde sizlerin de destekleriyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde her zaman ulaşabileceğiniz bir kardeşiniz olarak Çorlu'm için, Tekirdağ'ım için, ülkem için sonuna kadar mücadele edeceğim. Bu duygu ve düşüncelerimle sorumluluğum hem yüce Türk milletine hem de ekmeğini yediğim, suyunu içtiğim bu topraklarıdır.
Sözlerime son vermeden önce bugün şahsıma ve partimize destek olmak üzere burada bulunan siz kıymetli basın mensuplarımıza, hemşerilerime, dostlarıma ve dava arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Her birinizi ayrı ayrı sevgi ve saygıyla selamlıyor, Allah'a emanet ediyorum. Rabbim devletimizi ve milletimizi şer odaklarından korusun. Katıldığınız için, geldiğiniz için.